Evet arkadaşlar, BabaKızFutbol kanalında hepiniz hoş geldiniz. Bugün bugün çok yalnızım. <laughs> Bugün yalnızım arkadaşlar ama hani dedem evde izliyor. Genellikle Avrupa ve e, Ziraat Türkiye Kupası maçlarını. Babam birazdan gelir işten. Ya bugün Erzurumspor'la oynuyoruz. E, bugün Ziraat Kupası maçımız var. Geçen maçı, Ziraat Kupası maçını çekememiştik. Oo, hoş geldin reis. Hakem hataları olmayan Fenerbahçe'mizin de kazanacağı bir maç olur umarım.
O Mert Hakan'ı görünce gözlerim doluyor ya.
Hop ah!
Var ya. Neyse Allah'tan Rize maçını yendiniz ya işte tam transferlerin geldiği ilk hafta.
Ben farkındayım.
O.
Sen golleri Rize atınca ben dedeni aradım, ben farkındayım.
Ya dedim bir çay, demli çay koyun. Rize geliyor.
Ama gelmedin. Gelseydin ben diyordum yine hüsranla gider diyordum. İçimden keşke gelse diyordum ama gelmedin neyse.
Yok ya babam da evde izliyor maçları onlar.
<laughs>
Allah!
<laughs> Yok daha neler.
Cikuma bak be!
Cigu yapma. Değil mi ya?
Eee, mal var bunlar lan.
Kafam karıştı ha. Dedim nereye gidiyor bu?
İyi misiniz? Lan iyi misiniz?
Ya bunlar
Kendinize gelin.
Tövbe tövbe.
saçmalıyor ya.
Bazen saçma sapansınız lan. Ba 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 ba.
Lan?
Vallahi iyi değiller bunlar.
Değişik işler. Sterling ya.
Tam Sterling ya.
O!
Aha!
Anderson!
Talisca!
Anderson Talisca.
Anderson Talisca!
Yılan ya. Bak yılan yaptı.
Aha!
Anderson Talisca.
Abi tipe bak çok korkunç ya.
Affetmiyor ya. Ölüsü bile işi yapar hakikaten ya.
Garanti gol biliyor musun o durum ya? O kadar rahat gol dedim ki daha şut çekmeden gol diye bağırdım ya.
Aynen.
Gol. Ana.
Oy. Kim attı bu?
Ara.
Ay yine direkt, Allah kahretmesin ya.
Şot bugün cenabet ya tamam.
Sana bir şey diyeyim mi? Kaldırımda oynasak biz yine direğe denk getiririz.
Bu şekilde
Evet arkadaşlar, ilk yarı bitti. bir sıfır öndeyiz Talisca'nın golüyle. Yani ortada geçiyor. Yani biraz böyle yedeklerimizle çıkmışız. Böyle bir anlaşamamazlık da var.
ya bir antrenman maçı gibi düşünün yani.
Antrenman maçı gibi gidiyor. Bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, ikinci yarı hepiniz hoş geldiniz. Biz biz oyuncu değiştirmiyoruz herhalde değil mi baba?
Şu anda yok.
Yok.
Güzel. Doğuş görme Doğuş.
Penaltı.
Kaçırdık mı?
Hala penaltı verdi.
Yok yaptı ya. Ama dikkat et, ayağına şey yaptı adam. O yüzden çekemedi Cenk.
Kim attı?
Tüh ya. Sola atacak. Vurdu ve gol. Ya var ya, az kalsın kurtarıyordu ha.
Hakikaten ha, kalecinin altından gitti.
Ama çok güzel köşeye vurdu ya. Bak bak bir de Beşiktaş'taki sevinci yapıyorlar. Aman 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 aman. Bir de kartal hareketi yapın tamam.
Neredeyse kurtardı dedi.
<laughs> Olcay bak.
Biz sizi bir Rafa Silva ile rafa kaldıralım da siz görün abi.
Olcay ya.
Ya cidden bütün Beşiktaşlar temsilisin ya. <laughs> Bir elinde çay, bir elinde böyle hırsla bakıyor. Ey arkadaşlar yani iki sıfır öndeyiz ama sevinemiyorum çünkü o sakatlıklar benim moralimi aşırı bozdu yani.
Attım.
Bu şutu atan oyuncuydu. Gitti. Şimdi de Yusuf bir sakatlık geçiriyor. Gerçekten yani olacak şey değil. Mourinho'nun yüz ifadesi her şeyi anlatıyor öyle zannediyorum ki. Kostić hazırlanıyor bir yandan. Öte yandan
Kafayı yersin ya.
yaşında
Ben anlamadım, Yusuf nasıl faul yapmış oldu?
kendini deneyecek mi?
Adam faul yaptı Yusuf'a.
Bir yerine sıkıntısı olmasın. Orada doğrudan İsmail yerde faul.
Oğlum siz de ufaktan...
Abi siz de biraz rahat adam gibi girin ya. Bu ne ya? Allah Allah.
Amrabat bana bırakın dedi oradan da Skriniar.
Şuraya bak. Şerefsiz ne biçim giriyorsun ya?
Eee, vallahi ben onu diyorum, sakatlamaya oynuyorlar şu an.
Levent pasını da verdi.
Uzun boyluya da bir şey olacak.
Mert Hakan.
Of!
Of.
Sen ne yaptın lan Mert Hakan?
Mert vurdu.
<laughs>
Talisca iade ha.
Of.
Mert Hakan burada.
Kardeşim yaktı yine ortalığı be.
Ama o değil de sakatlamayın çoluğu çocuğu ya.
Mert Hakan Yandaş.
Fitilleri ateşledi be.
Ayıp yani.
Masada yani sıkıntı olmazdı.
Şimdi Oğuz. Oğuz'un pası.
En-Nesyri. Oo!
Aslanım işte bu ya. <laughs>
<laughs> dört sıfır.
En-Nesyri.
<clears throat> Lan ne kadar klas attı.
En-Nesyri bayağı toparlıyor.
Yusuf En-Nesyri.
Ya gerçekten
Abi o güzel fake.
Fena attı abi, çok iyi.
güzel ha.
Bir Mbappe fake'i gördüm yani o.
Ama fake de güzeldi.
Bak bak <laughs> orada adamla sarılıyor bir de.
Hmm.
<laughs> Bak burun gibi yapıyor.
Nerede?
Fake görüyor musun?
Nerede sarıldı?
Kaleci de yemiş yani.
Aha yaptı baba kral hareketi.
Seni. <laughs> Evet.
Kral.
Bizimkiler çok sakatlandı ya.
Batuhan bırakmıştı. Amrabat'la baskıda.
Bir şey olmaz.
<laughs>
Şimdi sol tarafta
Güzel cevap verdi. Bir daha söyle.
karşısına. Top kaybı Skriniar kademede. Kalecisi Mert Hakan
Ee, şu-
Hı hı.
ortasında yaptı. En-Nesyri
Ah.
Çok hafif bir orta, o yüzden vuramadı.
Mert Hakan'ı var ligde de oynatır ha.
Darbeyi bir kafa vuruşu çıkartamadı bu kez.
Bence beğendim.
Ben kime verebilirim onu ya?
Allah Allah.
Ceza sahasında En-Nesyri var.
Allah.
Vuramadı. Cengiz Ünder bıraktı.
En-Nesyri götüyle gol attı.
Şimdi İsmail Yüksek.
Oo geldi.
Tak tak.
Offside mı?
He, işte bu ya.
Gol oldu yağdı Kadıköy'de.
İşte bu ya.
Yusuf
Hat-trick mi yaptı?
Olcay.
En-Nesyri.
Takımını
<laughs>
O böyle deli deli hareketler yapıyor.
<laughs>
Onlar daha güzel.
Karşısında skoru beş sıfır yapıyor.
Bir kere,
Şu hareketi güzel ya. Şöyle yapıyor ya.
En-Nesyri ile Oğuz bunu böyle kutluyorlar.
bir kere gol attı ya, on tane hareket yaptı. Bir kulağını böyle yapıyor, bir böyle yapıyor.
Bir diliyle böyle yapıyor.
Deli
Ağzı.
Başladık diyor. Lige yeni başladık diyor.
Organize bir gol, çok güzel bir gol.
Sevilla zaten baba pişman olmuş, geri istiyormuş.
Geri istiyormuş ha.
beş sıfır oldu.
Gerçekten.
Biz de dedik ki yüz milyon euro. <laughs>
Kim dedi onu?
Erzurum atacak bir tane.
Koray aldı.
İsot'um dikkat et ya.
Koray gidiyor. Koray pasını da verdi.
Onu oraya paslar.
Atarsa atsınlar ya.
Of.
Levent rakibinden söktü, aldı topu. Taraftarlarından da alkış aldı bu hareketi. Şimdi Cengiz atak yönünü sol kanada çevirdi.
Levent ya. Helal olsun yani, çok iyi oynadı.
Orada Oğuz var, yanında Kostić var. Kostić'ten bir kemini
Hop.
Ekip vuruyor da.
çekti, vuracak, vurdu kaleci Gökhan.
Allah.
Göktuğ düzeltiyor.
Vursun ya.
Göğüsle pas verdi şimdi. O da mı oluyor ya?
Gökhan önünü değerlendiriyor
Kaleciden dönen top oluyor ama değil mi?
Oluyor bu oluyor. Göğüs oluyor.
Oluyor, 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 oluyor.
Beş gol yedi ama açıkçası
Bir de kaleciden döndüğü için de zaten oluyor yani.
işlerde yaptı.
Vallahi güzel vurmuş.
En-Nesyri vurdu.
Ol!
Yandan dışarıya gitti top.
<laughs> Ulan şaka maka. Muçi'nin golü gibi bir gol yedi vallahi. Yalandan.
İşte Yusuf En-Nesyri böyle denedi şansını.
Pas istemiş aslında da kaleye demiş top ya. Pas atmış ya.
Skordan memnun ama aklının da kadro oyuncularında olduğuna eminim.
Evet arkadaşlar maç bitti. beş sıfır yendik.
Son
Biraz
Yani
geldi.
uykumuzu getirdiler ama neyse.
<laughs> yani güzel maç oldu fakat ama dediğim gibi sakatlıklar bizi çok üzdü.
Fenerbahçe Ziraat Türkiye Kupası B grubu ikinci hafta maçında Erzurumspor'u
Bakalım inşallah kötü haberler almayız, iyi haberler alırız. Yorum yapmayı, abone olmayı
İnşallah.
beş sıfır mağlup ederek
unutmayın.
Bence bize var ya.
Kendinize dikkat edin. Hoşça